Evet arkadaşlar, burası Gezegen Sahaf. Şimdi içeri gireceğiz ve dükkanın son haliyle ve bugün çıkacak kitapların tanıtımıyla. Evet, şurada raf vardı, kaldırdık. Evet, dükkan biraz depo gibi oldu. Şimdi onların düzenlemesiyle uğraşacağız. O yüzden bugün bayağı bir kitap satmak istiyoruz. Çünkü gelen kitaplardan ve kargolardan vesaireden, biriken kitaplardan bayağı bir, şimdi gördüğünüz gibi depo haline geldi. Görmeyenler için ben bunu yayınlıyorum. Bunlar mesela dün satılanlar, onlar da geldi. Onları da yerleştireceğiz. Evet, şuraya bir raf koydum. İşte bu rafa satılan kitapları koyacağız. Satılan ürünleri koyacağız. Şunlar mesela poşetlendi. Kargo için bekliyor. Arkadaşlar şunlar hep poşetlendi. Kargo için bekliyor. Dükkan hali de bu şekilde, onu da göstereyim. Bunlar da şu sağ taraf çıktı. Bu poşetler mesela bugün çıkacak. Yani bugün dediğimiz bugün ayın kaçı? Unuttuk iyi mi? Bugün ayın 19 Ekim mi? 20 Ekim. 20 Ekim Salı. 20 Ekim Salı. Bunlar çıkacak mesela arkadaşlar. Şu bölüm komple çıkacak. Şu arkadaki poşetler de çıkacak. Altları poşetler çıkacak. Şunlar poşetler çıkacak. Hepsi daha önce müzayedeye gelmiş. Şu arka kısım var ya, orası hep kitaplar gelenler ve çıkacak. Şunlar çıkacak. Evet, şunlar çıkacak. Bunlar çıkacak. Şurada poşetler var. Ya mesela bir tane poşeti açayım göstereyim diyeceğim ama yani Suat Taşer mesela. Safiyeler var vesaireler var. Bayağı bir şeyler var. Onlar çıkacak. Dükkanın hali şimdilik bu şekilde. Biraz depo gibi. Burada da bayağı var çıkacak. Şu kısım çıktı, satıldı. Şu kısım daha çıkmadı. Satılmadı daha onlar. Ha, o şey satıldı ama o ürünler satıldı. Şuradakiler satılmadı. Atatürk hariç diğerleri satıldı. Evet, burada da var keza. Bunlar gerçi bizim kitaplarımız. Bunları sonra ben yerleştiremedim tabii gelen kitaplardan ama bunlar da mesela çıkacak diye ayırmışım, çıkamadı. Yani durum bu şekilde. Bugün yani 20 Ekim saat 18.30 21 arası, 21.30 arası, hatta belki 22'ye kadar bayağı bir kitap çıkartacağım. Şu poşetler mesela, bir tane poşeti göstereyim size de içinde neler var diyeceğim ama göstermeyeyim ya da göstereyim mi? Bayağı mesela Türk etnografya dergileri, cilt komple hepsi beraber çıkacak. Burada TÜBİTAK lotu var ama TÜBİTAK lotu bu çıkanlardan mıydı bilmiyorum, bakacağız. Yani işte bayağı bir şey var arkadaşlar. Prestijler vesaireler, sahafiyeler bugün 18.30 21.30 mesela şunlar da çıkacak. Değil mi? Şunlar da çıkacak, evet. Şuradaki tarih kitapları vardı. Onlar da, arkaları da, şunlar da keza her şey hepsi çıkacak.
Yani dediğim gibi bayağı bir kitap var. Dolayısıyla bunları hepsini bugün satacağız. 2-3 saatte, 3 artık kaç saat sürerse 18.30 21.30, 3 saat sürüyor ama belki 3,5 saat yaparız. Bunları eğiteceğiz. Artık biraz ortalığı toplamam lazım ve kargolar yapacağız. Bazen bir kitap, iki kitap var diyoruz ama inanın yani çok zor duruma da düşüyoruz. Onu da bilgisini de vereyim. Sürekli kitaplarını alanlardan bahsetmiyorum arkadaşlar. Onlar beni yanlış anlamasınlar. Hep kendi üzerlerine alıyorlar. İlk onlar alıyorlar ama onlar değil. Fakat bugünkü müzayedeye muhakkak katılın. Çünkü kronometreli satış. Bunu aslında biz ürettik. Sonrasında hızlı satış, ilk peyverine satış, işte yok harf yazıyoruz, harfli satış vesaire. Bunları yapıyoruz. Onlar da artık onlara da uygulayacağız. Bakalım yeni yöntemimiz varsa, yeni yöntem bulursak yeni yöntemlerde yapacağız. Saat 18.30 21.30'da bekliyoruz arkadaşlar sizleri. Teşekkür ederiz.